Yeni bir günden herkese merhabalar. Mis gibi pişi kokan mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir pişi tarifiyle geldim. Nar gibi kızarmış bu güzel pişilerimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Hemen ön mayamı hazırlamaya başlıyorum. Bunun için kasemi ve malzemelerimi yanıma aldım. Yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı dolusu toz şeker, yarım e, su bardağı ılık suyumu alıp öncesinde mayamı eritiyorum. Mayayı eritirken suyun soğuk ve sıcak olmamasına dikkat edelim. Ardından bir su bardağı ılık sütümü de ekliyorum ve bir su bardağı silme olacak şekilde unumu da ekleyip içinde hiç topak kalmayana kadar güzelce karıştırıyorum. Ben yaş maya kullandım. Arzu ederseniz bir yemek kaşığı veya küçük bir paket kuru maya, instant maya da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi karıştırdım. Hemen üzerine bir streçle ve bir havluyla kapatıp on on beş dakika mayanın aktifleşmesi için bekliyorum. Ben biraz fazla bekledim. Ee, bir işim vardı. yirmi dakika kadar bekledim. Gördüğünüz gibi ön mayamızın güzelliğini görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde kabarmış, aktifleşmiş. Yanıma yoğurma kabımı alıyorum ve hazırladığım bu ön mayayı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ardından bir tam yumurtayı ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve unumu ekliyorum. iki su bardağı silme olacak şekilde unumu ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Hamurumu mutfak şefinde yoğurup hemen getirip masamın üzerine alıyorum. Masanın üzerine çok hafif unladım. Daha öncesinde ön mayayı hazırlarken bir su bardağı un kullandım ve ardından iki su bardağı silme olacak şekilde un eklemiştim. Yoğururken kıvamına bakıp tekrardan bir su bardağı daha un ekledim arkadaşlar. Toplamda dört su bardağı un kullanmış oldum. Hamurun kıvamı orta yumuşaklıktan bir tık sert bir hamur olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi masamın üzerine unladım fakat fazla unu kenara çektim. Biraz serte yakın kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Diğer pişi hamurlarını unutun arkadaşlar. Diğer pişi hamurları biraz yumuşak oluyor. Dediğim gibi un miktarına dikkat edelim. Siz de biraz daha iki üç yemek kaşığı kadar fazla veya eksik olabilir. Hemen bir kasemin içerisine hamurumu alıp üzerini kapatıyorum. Hamuru yoğururken şöyle pürüzsüz güzel bir kıvamda olmasına özen gösterelim. Yoğurma işlemini biraz uzun tutalım. Hamurumu yaklaşık bir otuz beş kırk dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum ve hemen tekrardan masamın üzerine birazcık unlayıp hamurumu masanın üzerine alıyorum. Hamurumu hemen şöyle çok fazla oynamadan, yoğurmadan hemen elimle toparlıyorum.
Gördüğünüz gibi hafifçe toparlayıp hemen altını üstünü güzelce unlayıp açmaya başlıyorum. Dediğim gibi bu hamurun birazcık orta yumuşaklıktan bir tık daha sert olması gerekiyor. Yani serte yakın bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz biraz sert, pişimiz de sert olacak mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Bu pişiye bir şans vermenizi tavsiye ederim. İnanın bana çok lezzetli, çok güzel, yumuşacık, asla yağ çekmeyen bir tarif. Merdane ile veya oklavayla pişiyi serçe parmağı kalınlığında, yani hamuru serçe parmağı kalınlığında açıyorum. Çok fazla inceltmeyelim, çok da kalın da bırakmayalım. Hazırlaması oldukça kolay bir tarif. Sadece birazcık aşamalı bir tarif. Aşamalı dediğim ön maya yaparken, bu şekilde mayalarken veya pişiye şeklini verdikten sonra bir onar dakika, on beşer dakika dinlendirmemiz gerekiyor. Hamurumu yaklaşık kırk santim büyüklüğünde, yani büyük yuvarlak tepsi büyüklüğünde açtım. Ve gördüğünüz gibi bir kalıpla, çemberle kesiyorum. Burada siz bardakta kullanabilirsiniz, kasede kullanabilirsiniz. Bu pişi tarifim kanalımda var. Fakat şöyle çok aşağılarda kaldığı için tekrardan yapıp güncellemek istedim. Çünkü bu pişi tarifi çok farklı, çok lezzetli. İnanın bana, yaptığınızda siz de göreceksiniz. Yiyenlerin, yani tadına bakanların çok beğeneceği bir tarif. Ve kestiğim pişilerin tam ortasını da pastalarda kullandığımız duy var. Onunla tekrardan küçük bir delik açıyorum. Dediğim gibi kalıp olarak istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Yanıma yağlı kağıt serdiğim tepsimi alıyorum. Genişçe bir tepsi. Kenarındaki fazla hamurları hemen kenara alıyorum ve pişilerimi tepsinin içerisine diziyorum. Orta kısımları da ben hamura katacaktım. Küçük kısımları daha sonradan katmamaya, onları da o şekilde minik minik kızartmaya karar verdim. Onları da tepsinin içerisine aldım. Tepsinin içerisindeki hamurlarımın üzerini önce birisinde bir poşetle, ardından bir havluyla kapatıyorum ve artan hamuru mutlaka güzelce tekrardan pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurup beze yapıyorum ve aynı şekilde açıp tekrar şeklini veriyorum hamurum bitene kadar. Bu şekilde öncesinde bir poşetle, daha sonra bir havluyla kapatıyorum ve yaklaşık bir on on beş dakika bekletiyorum.
Ve hamurlarımı beklettim. Bekletme aşamasında da gördüğünüz gibi mayalanıyor. Tavamın içerisine bolca yağ alıyorum arkadaşlar. Tavanın yarısına kadar gelmesi gerekiyor ve yağım soğuk, ısıtmıyorum. Yani ocağın altını açıyorum. Ocağımın orta gözünde, büyük gözünde değil. Ocağın altını açar açmaz pişilerimi, hamurlarımı hemen e, tavamın içerisine alıyorum. Yağ ısınırken pişilerim de hem kabarmış hem kızarmış oluyor. Gördüğünüz gibi pişilerin bir yüzü kızardı. Bir yüzü kızarıp bu şekilde çevirmeye başlayınca ocağımın altını en sona kısıyorum arkadaşlar. Diğer yüzü kızar, kızarırken yağımın ısısını da birazcık düşürmüş oluyorum. Yani diğer pişiler gibi çok kızgın yağda bu pişileri kızartmıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüzü de nar gibi kızardı. Hemen servis tabağımın içerisine alıyorum. Bu aşamada yağımızın ısısı birazcık düştü. Hemen diğer hamurlarımı da içerisine hızlı bir şekilde ekliyorum ve tekrardan ocağımın altını açıyorum. Bir yüzü kızarırken ocağımın altı da tekrar yağım da hem ısınmış oluyor hem pişilerim kızarmış oluyor. Diğer yüzünü çevirdiğim zaman mutlaka çevirirken veya çevirmeye başlamadan önce ocağımın altını en sona kısıyorum arkadaşlar. Buna özen gösterelim. Bunlar küçük püf noktaları fakat pişilerin güzel olması için, güzel sonuç almak için önemli püf noktaları. Bu pişilerin yağ çektiğini düşünmeyin. Asla yağ çekmiyorlar ve hamuru elinize aldığınızda hamurun kıvamı o kadar güzel ki şöyle nasıl söyleyeyim tüy gibi, o kadar hafif, o kadar güzel bir kıvamda hamur ki hemen şöyle kızarttığım pişileri de sizlere içini göstermek istiyorum. Videomu izleyip bu güzel tarifimi beğenen arkadaşlarımdan küçük de olsa bir yorum, bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini açarsanız bu güzel tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz diyorum ve hemen videomu bitiriyorum. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.